İşittiğime göre ben hasta yatağımda, sağlığımın derdindeyken, ecelle yüz yüzeyken siz beni ölmeden mezara koymuş, Şehzadem Selim'e kılıç çekip hakaret etmişsiniz. Öyle mi?
Haşa, hünkârım. Ne haddimize. Şehzademiz Mustafa Hazretlerine de izah ettiğim gibi...
Ben ki yedi iklim, üç kıtanın sultanı Sultan Süleyman Hanım. Bre gafiller! Sizin haddiniz midir benim şehzademe kılıç çekmek?
Deremiz mesrur, sırlarımız mesrur.